Bugünkü sohbetimizde Salih Peygamberle ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen olayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Araf, Hud ve Şems surelerinde konu uzun uzun anlatılır. Salih Peygamber, İbrahim Peygamber'den önce, Nuh Peygamber'den sonra yaşamış mübarek bir peygamber. Allah'ın diğer nebileri, peygamberleri, elçileri gibi o da insanları hakka, adalete, dürüstlüğe, sevgiye, merhamete, vicdanlı olmaya çağırmış. Kendi kendilerine tapınmamalarını, kendi elleriyle yaptıkları putlara tapınmamalarını, tüm varlığın sahip olan Yüce Allah'a kulluk etmeleri gerektiğini onlara öğretmeye çalışmış. Salih Peygamber bugün Irak'ta Musul şehrinin doğusunda veya Dicle Nehri'nin doğusunda yer alan ve eski Asurluların da başkenti olan Ninova'da yaşamış veya o bölgede yaşamış. Salih Peygamber insanları böyle hakka davet ederken başta en yakınları, akrabaları, çevresindeki tanıdıkları, yıllardır onun dürüstlüğünü, nasıl saygıdeğer bir insan olduğunu bildikleri halde hepsi düşman olmuşlar. Zaten peygamberlerin ortak yönü en büyük düşmanlığı kendi yakınlarından görmeleridir. Yalancı, sahtekar, üçkağıtçı, zalim insanlar toplumun büyük bir kesimi tarafından rağbet görür. Ne zamana kadar? Eğer güç onların elindeyse o güç olduğu müddetçe adeta ona tapar. Ama gücünü kaybettiği zaman en büyük hakareti, küfrü ona yaparlar. Çünkü insanların çoğu haktan yana değil, güçlüden yanadır. Halbuki her şeyden ve herkesten güçlü olan, alemin yaratıcısı, var edicisi olan Yüce Allah'tır. Salih Peygamber yıllarca Ninova halkını veya Semud halkını hakka davet ettiği halde bu kadar düşmanlık yapıp iman etmemişler, inanmamışlar, yani tehdit etmişler, hakaret etmişler, aşağılamışlar.
Salih Peygamber Yüce Yaradan'a yalvarmış. Allah'ım, sen beni benden iyi biliyorsun. Senin emir ve yasaklarını senin kullarına yıllardır aktarmaya çalışıyorum. Ama görüyorsun ki başıma gelmedi kalmadı. İnanmıyorlar, inatlarında devam ediyorlar. Kendi yaptıkları putlara tapıyorlar, birbirlerine tapıyorlar. Hak, hukuk, adalet, vicdan, merhamet, insaf, ihsan diye bir şey yok. Yola getiremedim. Ya Rabbi, senin dediklerine uymuyorlar diyor. Cenab-ı Hak topla o milleti, Ninova halkını, Semud halkını, şu karşıdaki devasa büyük kayalara bakın hep birlikte diyor. Hep birlikte bakarlarken dağa veya o devasa kayaya, kayanın içerisinden gürültüler, horultular, homurtular gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş taş, toprak ne varsa orada dışarıya dökülmeye başlıyor. Derken büyük bir delik açılıyor. Delikten bir dişi deve, yanında da küçük bir yavrusu. Koşarak Salih Peygamber'in yanına geliyorlar. Salih Peygamber bir elini deveye, bir elini de yavrusunun boynuna koyuyor. Ey Semud halkı, ey Ninova halkı! Bu Nâkatullah'tır. Yani Allah'ın devesidir. Tabii ki bütün develer Allah'ındır. Bütün ağaçlar, ormanlar, insanlar, hayvanlar, her şey Allah'ındır. Fakat burada bir mucize var. Deveyi dağın içerisinden yavrusuyla birlikte bir mucize olarak çıkarıp Semud halkına gönderiyor. Ve Salih Peygamber'in peygamberliğini kabul etmeyen o zalim topluma bir ders veriyor Cenab-ı Hak. Diyor ki Peygamber, ey Ninovalılar, bu deve, Allah sizi bu deveyle ve yavrusuyla imtihan ediyor. Su sırası size geldiğinde istediğiniz gibi suyunuzu kullanın. Fakat haftada bir gün, haftanın 6 günü su size ait ama 7. gün deve ve yavrusuna ait. Devenin hakkına tecavüz etmeyin. Deveye zarar vermeyin, yavrusuna zarar vermeyin. Yoksa Allah sizi çok büyük bir azapla cezalandırır, cezalandıracak diyor.
Semud kavmi haftanın 6 günü o güzel suyu içiyorlar, çamaşırlarını yıkıyorlar, banyo yapıyorlar. Haftada bir gün deve gelip sulanacağı zaman deve geliyor. Fakat deve suyun tamamını içiyor. Yavrusu da içiyor. Bu sefer o kıskanç, haset Ninova halkı deveyi ortadan kaldırırsak suyun tamamı bize kalır diye hem deveyi hem de yavrusunu öldürüyorlar. Deve ve yavrusunun ayaklarını kırıyorlar. Kılıçlarla vesairelerle kesiyorlar. Hayvan yere düşünce parçalayıp öldürüyorlar. Bunun üzerine Salih Peygamber, ey Ninovalılar, benim artık size yapacak bir şeyim kalmadı. Sizi Allah'la baş başa bırakıyorum. Bir anda siyah bir bulut Ninova'nın veya Semud halkının üzerini kapatıyor. Güpegündüz, öğle vakti olmasına rağmen adeta zifiri gece gibi oluyor ortalık. Evlerinize gidin diyor. Evlerinizden çıkmayın. Ve Allah'tan gelecek olan sonucu bekleyin. Ninovalılar 3 gün evlerine kapanıyorlar. 3. gün gece arası öyle bir fırtına gönderiyor ki Yüce Allah. Öyle bir kasırga gönderiyor ki sabahleyin bir de bakıyorlar. Ninova halkının veya Semud halkının yeryüzünde izi, işareti hiçbir şey kalmamış. Hepsini silmiş, süpürmüş, yok etmiş Cenab-ı Hak. Salih Peygamber ve kendisine iman eden az sayıda kişi kurtulmuşlar. Onların başına herhangi bir bela gelmemiş. Bu İncil'de, Tevrat'ta da anlatılır. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de de detaylıca anlatılır. Mesela Şems suresinde 11. ayetinde Kezzebet Semudu bidavâhâ. Semud halkı Peygamber Salih'i inkar etti, yalanladı diyor. İzin be'ase eşkâhâ. Onların başındaki en büyük haydut, en büyük zalim kimse o çapulcu sürüsünden farksız halkı peşine takıyor, Salih Peygamber'in karşısına dikiliyor. Her söylediği hakikate karşı çıkıyorlar. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللّٰهِ نَاقَةَ اللّٰهِ وَسُقْيَاهَا. Halbuki Allah'ın Resulü, Allah'ın Peygamberi Salih onlara devenin ve yavrusunun su içme sırası geldiğinde onların hakkına tecavüz etmeyin demişti. Başka da bir şey dememişti diyor. فَكَذَّبُوهُ فَأَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ بِذَنْبِهِمْ فَسُقْيَاهَا.
Deveyi öldürüp Salih peygamberi dinlemedikleri için Semud kavminin altını üstüne getirdik diyor. Adeta yeryüzünde hiç yaşamamış bir hale getirdik. Şimdi Irak'ta Dicle Nehri'nin doğusunda, işte o Musul kentinin doğusunda daha doğrusu, o Ninova devleti zamanından kalma kalıntılar vardır. Tarihi eserler vardır. Dağlara oyulmuş evler vesaireler. Tabi bu Ninovalıların eseri olduğunu düşünmemek lazım. Çünkü Ninova halkını Cenab-ı Hak ortadan silmiş. Muhtemelen Asurlular zamanında yapılmış o taşlardaki oyma evler. Çünkü uzun zaman Ninova Asurluların da başkentliğini yapmıştır. Ve lâ yakâfu ukbâhâ. Allah onlara vereceği bu feci akıbeti yapmaktan korkar mı diyor. Yani Allah'ı korkutacak bir güç var mıdır dünyada veya evrende, kainatta? Hayır. Çünkü güç onun, kuvvet onun, varlık onun. Daha doğrusu var olan haktır, gayrısı yoktur. Eğer haktan yana olursak, hakkın kendi kendini savurmak gibi bir fonksiyonu vardır. Ve entümül e'levne in kuntum müminin. Eğer inanıyorsanız Allah'a, onun gücüne, kuvvetine, güçlü olan sizsiniz diyor Cenab-ı Hak. Eğer insanları güçlü görüyorsak veya devletleri güçlü görüyorsak veya parayı pulu güçlü görüyorsak, Allah'ın gücüne, kuvvetine inanmamışız demektir. Bu da şirkin başka bir türlüsüdür. Daha önceki videolarımızdan birinde söylemiştim. İnsanın gönlünde en çok neyin sevgisi varsa insanın tanrısı odur. En çok neyin korkusu varsa insanın tanrısı odur. Yani Allah'a ibadet yapıyorum diyerek paraya, pula, makama, mevkiye, güce tapınanlar hiçbir zaman Allah'a kulluk yaptığını söyleyemez. Söylüyorlarsa yalan söylüyorlar. Peki bu ayet-i kerimelerde geçen Nâkatullah'tan ne anlamalıyız? Bazı müfessirler şöyle ifade ediyorlar.
Nâkatullah, Allah'ın devesi denen şey, kamuya ait olan her şey. Kamu malı, kamu imkanları, yani toplumun hepsine ait olanlar. Şimdi değerli kardeşlerim, bakınız dünya 5 kıta değil mi? Veya Avrupa ile Asya'yı birlikte ele alacak olursak Avrasya kıtası, Afrika, Amerika. 3 kıta. Avustralya'da kıta olarak kabul edilir, 4 kıta. Avrupa'yı Asya'dan ayrı bir kıta olarak kabul edersek 5 kıta. Peki 200'e yakın devlet var dünyada. Bu devletlerin sınırlarını Allah mı çizdi, insanlar mı çizdi? Ve bu devletlerin sınırları devamlı değişiyor. Bakıyorsunuz 40-50 yılda, 80-100 yılda veya daha fazla veya daha az zamanda değişiyor. Neden? Çünkü insanlar Allah'ın mülkünde kendi hakimiyetini kurmaya çalışıyor. Birbirini öteliyor, birbirini kabullenemiyor, sevemiyor, reddediyor. Allah kendi mülkünde başkalarının mülk sahibi olmasını ister mi? Yani siz kendi arsanıza başka birinin ev yapmasına izin verir misiniz? Veya evinizin kapısını kırıp başka birinin sizin evinize oturmasına, sizi evden çıkarmasına izin verir misiniz? Elbette ki kimse izin vermez. Allah da kendi mülkünde kendisine rakip olmaya kalkan kim varsa onları fedemmernâhâ tetmîrâ, yani hepsinin altını üstüne getirmiştir. Bakalım tarihe. İmparatorluklar, padişahlıklar, krallıklar, sultanlıklar, hakanlıklar, neler gelmiş, neler geçmiş. Şimdi artık onlar tarihte birer hatıra olarak kalmışlar. Peki bugün dünyanın süper güçleri var. Ekonomik olarak, askeri olarak, sayı olarak. Peki bunlar kıyamete kadar ebediyen kalıcı mı? Hayır efendim. Günün birinde bunlar da tarih olacak. Çünkü ebed olan, sonsuz olan, zaman ve mekan dışı olan, yani zaman ve mekan ötesi olan yalnız ve yalnız Yüce Allah'tır, Yüce Yaradan'dır. Tarih boyu ta Hazreti Adem'den bugüne kadar şöyle geçmişi geleceğe doğru, geçmişten geleceğe doğru şöyle hayalimizde bir yolculuk yapalım. Hazreti Adem'in iki oğlu Habil ve Kabil. Bunun birisi diğer kardeşini öldürmedi mi? Öldürdü.
Şeytan Hazreti Adem'i ve eşini kandırıp cennetten çıkmalarına neden olmadı mı? Oldu. Peki gelelim 2021 yılına, Mart ayının 15'ine, yani bugüne. Bugün kardeş kardeşi öldürmüyor mu? Öldürüyor. Bugün hırs yüzünden benim olsun, benim olsun diye rakiplerini insanlar ortadan kaldırmak için ellerinden gelen her türlü zorbalığı yapmıyor mu? Yapıyor. Demek ki Hazreti Adem'den bugüne insanlıkta herhangi bir gelişme olmamış. Efendim uçaklar oldu, trenler oldu, gemiler oldu, şu oldu, bu oldu. Efendim bunlar insanların dünyada hayatını rahatlatmak için geliştirilen güzel nimetler. Peki insanoğlu bu nimetlerin kıymetini biliyor mu, değerini biliyor mu? Bunları veren Allah'a mı kul oluyor? Yoksa o paraya, pula, demir yığınlarına, o makamlara, saraylara, köşklere, yalılara, uçaklara, bunlara mı kul köle oluyor? Demek ki teknolojinin gelişmesi insanın gelişmesi demek değil. Eğer insanın gelişmesi olsa bugün herkesin elinde telefon, internete bağlı her bilgiye ulaşabiliyor. Ama insanlar ne yazık ki çoğunluğu nerede bir laubali, işe yaramaz, hiçbir kimsenin bir işine yaramaz saçmalık varsa onlarla meşgul oluyor. Dünya ve ahiret saadetini, mutluluğunu kazandıracak şeylere ne gözünü, ne gönlünü, ne kulağını vermiyor. Bunları lüzumsuz, anlamsız şeyler olarak görüyor. Yani sanki biz öldükten sonra evren yok olacak, kainat yok olacak, cennet de yok, cehennem de yok, hesap da yok, kitap da yok. Böyleymiş gibi yaşıyor insanlığın çoğu. Bunun için de işte hırs, tamahkarlık, düşmanlık, savaş, terör, bölünme, parçalanma, nefret, kin arttıkça artıyor, çoğaldıkça çoğalıyor. Yani şu makama oturayım, bütün rakiplerini yok ederek oraya oturmaya çalışıyor. Alnımın teriyle, hakkımla oraya geleyim demiyor. Ticaret yapıyor veyahut da parası var, gücü var. O parasıyla, gücüyle bütün rakiplerini ortadan kaldırarak tekel olmaya çalışıyor. Hepsi benim olsun.
İşte böyle olduğu için de farkına varmadan belki insanlık bunalım üstüne bunalım yaşıyor. Bir tarafta servetinin hesabını bilmeyen, nereye ne kadar para harcadığı umurunda bile olmayan, para içinde boğulanlar, mal mülk içinde boğulanlar, öbür tarafta pazar artıklarından, konteynerlerden, çöp bidonlarından yiyecek arayan insanlar. Bir tarafta bir işçinin maaşı kadar bahşiş verenler, bir memur maaşı kadar bahşiş verenler, öbür tarafta da bayram gelmese çünkü torunlarıma harçlık veremeyeceğim diye ağlaşan ihtiyarlar. İşte efendim böyle bir dünyayı bu hale getiren ne yazık ki insanlardır. Bakınız hayvanların böyle bir şeyi yok. Yeryüzüne ülkelerin sınırlarını insanlar çizdi, kendi sınırları içerisine kendilerini hapsetti. Bakınız kuşlara veya diğer hayvanlara kanadını açıyor, pasaportu yok, parası yok, vizesi yok. İstediği ülkeye gidiyor. Ve kimse de ona mani olamıyor. Kanatlarını çırparak gidiyor. Afrika'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor, Avrupa'ya geliyor, Asya'ya gidiyor, her tarafa gidiyor. Neden? Çünkü o Yaradan'a o kadar güvenmiş ki evi barkı da yok. Ama her yere inip de konduğu yerde Yaradan benim için mutlaka bir nimet yaratmıştır, beni aç koymaz. Bu inançla hareket ediyor. Küçücük serçe de, leylek de, ördek de, güvercin de, başka kuşlar da. İşte gözü doymayan, gönlü doymayan, hırstan kendisini kurtaramayan ne yazık ki sadece ve sadece insan. Onun için önce insanlaşalım. İnsanlaştıktan sonra İslamlaşabiliriz. Şimdi tarihten bugüne yaşanmış acı olayların bugünkü insanlığın dramının temel nedeni, bunları açıklamaya, vurgulamaya çalışıyorum. Adam bana hakaret ediyor. Ben hastalığını teşhis ediyorum, bunun tedavisi budur diyorum. Bana düşmanlık yapıyor. Peki ben bunları görmezden mi geleyim? Bildiklerimi söyleyeyim, söylemeyeyim mi? Men sekete anil hak fehuve şeytanül ahraz diyor Peygamberimiz. Hakkı bilip de söylemeyen dilsiz şeytandır diyor. Ben niye şeytan olayım? Şeytanlaşmayın diyorum. Şeytanlaşmayalım diyorum. Rahman'ın kulu olalım. Onun yolunda yürüyelim.
Bizi tanıyan son kişi de bu dünyadan gittiği zaman, öldüğü zaman biz sanki bu dünyaya hiç gelmemiş gibi olacağız. Hiç yaşamamış gibi olacağız. Bakınız bugün Ad kavminin, Semud kavminin, Can kavminin sadece isimleri kalmış. Yerlerinde herhangi bir eser dahi kalmamış. Yok olmuşlar. Sümerlerin, Akatların, Babillilerin, Asurluların, Keldanilerin, Firavunluk dönemi Mısırların, Romanların neyi kaldı geriye? Bazı tarihi eserlerinden başka neyi kaldı? İyi veya kötü yaptıkları sadece adları ve ünvanları kaldı. Biz de öyle yaşayalım ki bu dünyadan giderken çok şükür Allah'ıma ki onun dediği şekilde bir kul oldum. Onun dediklerini yapmaya çalıştım. Allah'ım yapamadıklarımı veya yanlış yaptıklarımı da sen tamamla, sen affeyle diye alnımızın akıyla bu dünyadan gidelim. Yoksa bana ne geçmişteki mezhep kavgaları, tarikat kavgaları veya bugünkü parti kavgaları, yiyin birbirinizi. Beni ne ilgilendirir? Beni ilgilen tarafı şu. İnsanlar bu oyunlardan artık kurtulsun. İnsanları birbirine düşüren bunlar. Bakınız Tevrat'ı da, İncil'i de, İslam'ı da, Kur'an-ı Kerim'i de, hani Kur'an-ı Kerim'in orijinaline okunamadılar ama hükümlerini yok ettiler. Kim yok etti bunları? Kim istismar ediyor bu insanları? Kim yanlış yola yönlendiriyor? Efendim, siyaset kesimiyle ruhban kesimi, yani din adamı kesimi denen gruplar. Onlar insanları ne kadar birbirine düşman eder, böler, parçalarsa kendi rahatları, konforları o nispette devam edecek. İnsanların açlığı, sefaleti, yoksulluğu, çaresizliği, garibanlığı ve içerisine düştükleri eğitimsizliği, cahilliği onları ilgilendirmiyor. Tam tersine onları sevindiriyor. Ben de diyorum ki Allah bizi bir dersten imtihan edecek. O dersin broşürü Kur'an-ı Kerim'dir. E peki Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını anlamadan okuyorsun. Mealini laf olsun diye okuyorsun. Peki düşüne düşüne şu ayette ne diyor? O devirde, o dönemde bu ayet niçin gelmiş? Bir Müslüman olarak bugün bana bu ayet ne demek istiyor diye düşünerek okuyan kaç kişi var? İşte okumadığımız için de Kur'an toplumu olamıyoruz. Şiddet toplumu oluyoruz. Nefret toplumu oluyoruz. Birbirimizi sevemiyoruz, saygı duyamıyoruz, kabullenemiyoruz.
Böyle olunca da Allah rahmetini üzerimizden alıyor. Varlık içinde yokluk çektiriyor. Dünyanın en huzurlu ülkeleri olması gereken ülkeler acılar içerisinde kıvranıyor. İnsanlar yandım Allah diye kaçacak delik arıyor. Neden? Hacı Bektaş Veli Hazretleri buyurur ki, insanlar hatalarının, günahlarının, suçlarının karşılığını Allah onlara başka insanlar eliyle ceza verir, cezalandırır diyor. Fakat insanlar bu cezayı ben hak ettim, Allah da bunu verdi diye düşünmez. Benim başıma gelenler işte falanın filanın yüzünden oldu zanneder diyor. Rum suresinin 41. ayetinde de buyuruyor ki Cenab-ı Hak, insanların işledikleri hatalar yüzünden, yanlışlar yüzünden onlara bazı cezalar veririz. Neden? Vazgeçsinler, tövbe etsinler, kendilerini toparlasınlar, yola gelsinler diye. Yani Allah cezayı verirken bile o cezayı merhametinden dolayı veriyor. Hani bir anne baba çocuğuna sert davranırsa onu sevmediği için değil, tam tersine çok sevip o çocuğun yanlış yapmaması için, hataya düşmemesi için, ikaz için bunu yapıyor. Ha doğru yapıyor, yanlış yapıyor. O ayrı ama kötü niyetle yapmıyor. Çocuğunu çok sevdiği için iyi niyetle yapıyor. Yüce Allah'ımız da bizi bizden daha çok sevdiği için bizim iyi insanlar olmamızı, dünya ve ahiret mutlu olmamızı, sonsuz ebedi alemde de onun rahmetine ve cennetine kavuşmamızı istiyor. Onun için bize bu hakikatleri bildiriyor. Biz güneşe sırtımızı dönersek gölgemiz önümüze düşer ama gölgemizi bir türlü yakalayamayız. Biz Allah'ın nurunu temsilde hata olmaz. Güneş gibi güneşe doğru, yani Allah'ın nuruna doğru yönelirsek gölgemiz arkamıza düşer ama biz nereye gidersek gidelim gölgemiz bizim peşimizden gelir. Hayatı böyle görürsek, yani inandım demek değil, güvenmek. Allah'a inan, Allah'a herkes inanıyor. Yani hiçbir dini bilgisi olmayan insan bile bu güneşi kim var etti derseniz, ya o güneşi var edecek kadar güçlü bir varlık var ki o var etti. Kendi kendine olacak değil ya der.
Fakat güvenme noktasına gelince insanlar güvenemiyor. Yani bir su önümüzde şişe duruyor. Ha, şu anda su içesim yok. Ama bir iki saat sonra su içmek istediğim zaman alır içerim. Karşımızda da birisi susuzluktan kıvranıyor. Ağzı burnu kurumuş. Su su diye inliyor. Şimdi o su onun hakkı mıdır, bizim hakkımız mıdır? İşte insanoğlu o suyu saklıyor. İleride lazım olur. Çoluğa çocuğa lazım olur. İleride ihtiyacım olur diye. Ama karşısında susuzluktan ölümle baş başa çırpınan insana yardım etmiyor. Neden? Artık o suyu verirsem ben bir daha su bulamam zannediyor. İşte bu Allah'a inançtır ama güven değildir. Allah'a inandığını söylüyor ama Allah'a güvenmiyor demektir. Bizim gelecek sene yiyeceğimiz gıdaları Yüce Yaradanımız şimdiden yaratıyor. Onlar o zamana kadar büyüyecek, yetişecek. İşte Ekim ayında tarlalar ekiliyor. Sonra yavaş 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 onlar gelecek senenin gıdasına dönüşüyor. Demek ki daha biz gelecek seneye ulaşmadan bizim rızıklarımız önceden yaratılıyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.